Demokrasi şöleni gibi geçecek olan üçüncü olan kongremize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle kıymetli zamanlarınızdan feragat ederek buradaki demokrasi şölenimize iştirak ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepimiz için zorlu geçen bu sürecin sonunda ortaya çıkan sonucun milletimize, partimize, ilimize ve ülkemize hayırlı olmasını tüm içtenliklerimle diliyorum. Hepimizin, hepimizin bildiği gibi İYİ Parti, milletin sesine kulak tıkamış kör ezberlere sığınarak zamanın şartlarına ve siyasetin gereklerine aykırı hareket eden, devletimizin ve milletimizin sürüklendiği çıkmaza sebep olan siyasi iktidara sessiz kalmayarak Cesurlar Hareketi'ni oluşturmuş ve milletimize iktidar alternatifini sunmuştur. İYİ Parti, Türk milletinin derdine deva olabilmek için cesurca bir hamleyle ve büyük mücadeleler neticesinde ortaya çıkmış siyasi harekettir. Bu hareket, kahrolsun istibdat, yaşasın hürriyet diyenlerin hareketidir. Teşekkür ederim. Partimiz kurulduğu günden bu yana memleketin kangren olmuş sorunlarına milletin talepleri doğrultusunda etkili çözüm önerileri sunması, özellikle Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener'in milletin dertlerini bizzat dinleyerek en yüksek perdeden dillendirmesi, tespit edilen sorunlara akılcı ve etkili çözüm önerileri sunması, bunların yanı sıra milli birliğe ve devletimizin âli menfaatlerine hizmet eden her siyasi teşebbüse, milletimizin ve devletimizin menfaatine iştirak etmesiyle Türkiye'de yeni bir siyasi anlayışın şekillenmesine öncülük etmiştir. Türkiye siyaseti Sayın Meral Akşener'le birlikte sadece seçim satımı halinde değil, her zaman belirleyici ve öncelikli olduğu bir anlayışla tanışmıştır. Elbette ki doğru olan budur. Siyaset millet için vardır ve ancak milletin menfaati doğrultusunda şekillenebilir. Daha da önemlisi, siyaset ancak millete nimet verebildiği ölçüde gereklidir. Biz, biz İYİ Partililer, Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu son büyük Türk devletinin çöküşüne göz yummamak, devletimizin zeval bulmasına seyirci kalmamak amacıyla siyaset sahnesindeyiz. Biz kimiz? Bizler bu milletin geleceğine kastedenlerin her yanlışını ifade eden ve durduranlarız.
Bizler demokrasiye, hukukun üstünlüğüne ve adalete inananlarız. Bizler Nemrud'un ateşine karşı Hazreti İbrahim'e su taşıyan karıncalarız. Bizler devrin ateşler kusan ejderhalarına karşı duran Mustafa Kemalleriz. Bizler her türlü engellemelere karşı yılmayan, yıkılmayan, başaran Meral Akşenerleriz. Bizler parola vatan, işareti namus diyenleriz. Bizler kahrolsun zulüm, yaşasın hürriyet, adalet, müsavat ve meşveret diyenleriz. Kıymetli dava arkadaşlarım, liderimiz Sayın Meral Akşener'in önderliğini yaptığı İYİ Parti, İYİ Parti hareketinin öncelediği meselelerden biri ülkemizin yetenekli genç beyinlerine, kabiliyetli insanlarına geleceklerini bu ülkede inşa etme ümidi aşılamaktır. Vatan huzur bulduğumuz yerdir. Devlet evlatları arasında ayrım yapmayan babamızdır. Vatanımıza ana, devletimize baba vasıflarını iade edeceğiz.